Evet, Fulya hocamıza çok teşekkür ediyoruz başarılı hasta sonucu anlatımı için. Hocam söylemeden edemeyeceğim, sizin vakanıza da çok bayıldım, sonuçlarına çok güzeldi. Başarılarınızın devamını dilerim. Bir diğer önemli konu izleyicilerimizden gelen sorularda sizinle özdeşleşen konu iple yüz germe, yüz askılama, yüzümüzün geleceğini iple nasıl tasarlıyoruz hocam? Anlatır mısınız?
Evet. Efendim, yüzümüzün geleceğini iplerle nasıl tasarlarız? Elbette sarkma tedavisi var ise yüzde yıllara meydan okuyan o dik duruş, dirençli duruş yer yer azalmış ve yüzümüzde sarkma oluşmuş ise, boşluklar oluşmuş ise bunları ip askılarla eski yerine monte etmek, eski yerine taşıyabilmek mümkün müdür? Mümkündür. Bu amaçla kullanılan birçok ip materyalleri var. Geçmişten günümüze örümcek estetiği diye isimlendirilerek tarihsel serüvenle söylemek gerekirse kullanılan çok ince iplerden çok kalın kalıcı iplere, yüzde neredeyse hareket kısıtlılığı sağlayan iplere kadar birçok ip materyali uygulandı, denendi ve çalışmaların bazıları başarılı, bazıları istenildiği kadar güzel sonuçlar oluşturmayınca araştırmalar devam etti, argeler devam etti. Sonuçta öyle bir noktaya geldik ki Next Lift diye isimlendirdiğimiz yüzümüzün geleceğini iplerle tasarlama noktasına bilim insanları konuyu getirdi. Yani hiçbir şeyi çöpe atmadan, yani geçmişte 10 küsür yıl evvel çok ince iplerle başlayan örümcek estetiklerinin de kullanılan ince ipleri olduğu, çentikli iplerin ikinci jenerasyonda kullanılan tutuculuğu arttırmak amacıyla kullanılan çentikli iplerin çentik özelliğinin olduğu, aynı zamanda sarmal bir şekilde bunların bir araya geldiği ve taşıyıcı bir kolonluğunun olduğu, yani çektiğimiz zaman güçlü bir şekilde sarkmayı gidereceğimiz bir uygulamanın olduğu sonuca geldik. İşte biz buna Next Lift diyoruz. Yüzün birkaç anahtar noktasından, saçlı deriye yakın noktalardan giriş yapmak suretiyle sonuç bölgesi, yani sarkmanın çok olduğu bölgelere varan bir açıya yerleşiyoruz. Oradan iplerle yüzümüzü çekiyoruz. Tabii yıllarla oluşan sarkmalar dakikalar içerisinde eski yerine taşınıyor. Ancak eski yerine taşındığından bu yapıların dokuya kavuşması, dokuya yapışması ve normal anatomik, eski anatomik yapıya kavuşabilmesi yaklaşık 3 ila 4 hafta, bir ayı buluyor. Bir ay sonra kişinin yüzü eski fotoğraflarındaki gibi yorgunluğunun azaldığı, burun kenarındaki çizgilerin azaldığı, ağız kenarındaki çizgilerin azaldığı, sarkmaların azaldığı bir yapıya, yeni bir görüntüye ulaşıyor.
Tabi burada çok özel detaylar da var. Örneğin insanın yüzü sarkıyor, burnu sarkmıyor mu? Elbette burun ucunda da bir düşmeler yaşanıyor. Burun bölgesindeki düşmeyi gidermek amacıyla kullanılan aynı materyalin burunlar için, burun bölgesi için kullanılan ameliyatsız estetik dünyasının bence geldiği en özel, en güzel noktalardan birisine imza atan bir işlemler uygulanıyor. Burun uç noktasında tip diye bildiğimiz bir küçük bir alan vardır. Bu alandan girilmek suretiyle ucu düşmüş burnu yukarıya doğru kaldırmak, hem de bunu dakikalar içerisinde yapmak, sosyal hayattan uzaklaşmaksızın, işinizden gücünüzden geriye kalmaksızın, küçük anestezilerle ağrının olmadığı bir yöntem ile gerçekleşen uygulamalardır burun askı yöntemleri. Tabi birçok hastanın kilo alıp vermesiyle kalan bir gıdı gerdan bölgesi vardır. Gıdı ve gerdan bölgesinin toparlanması için illa ameliyatlar zahmetli bir bölgedir boyun. Boyun bölgesinde illa ameliyatlara ihtiyaç var mıdır? Ameliyata alternatif, ameliyatın dışında bir yöntem isteyen hastalar için bu bölgede taşıyıcı ip askılar kullanılmak suretiyle çok da kısa sürede kişinin istediği güzel sonucu elde etmek mümkündür.
Peki hocam, kaş uçları hepimizi çok rahatsız ediyor.
Aynı
Kaş ucunun alta doğru düşmesi bizi üzgün, yorgun gösteriyor.
şekilde burundaki düşme ile kaştaki düşme birbirinin paralelindedir. Bu alanda sarkmış kas yapısının düzenlenebilmesi, sarkmış kas yapısının kaldırılabilmesi için bakışları bozmaksızın ancak bakışlardaki o doğallığı bozmadan daha dinamik bir bakış efekti sağlayabilmek mümkün müdür? Nextlift ile mümkündür.
Peki hocam, ip uygulamalarıyla beraber kombine diğer tedavileri de uygulayabilir miyiz?
Elbette dolgu uygulamaları ile kombine edebiliriz. Ancak bu uygulamaları önümüzdeki bölümlerde masaya yatırıp önümüzdeki bölümlerde uygulama pratikleri hakkında da bilgi vermeyi isteriz. Bize ayrılan da sürenin de sonuna gelmiş olduk sevgili Neslihan Hocam.